O yüzden de şimdiden bu aşılama periyodunu Temmuz ayında hızlı, iyice hızlanacağını, Ağustos ayınca iyice hızlanacağını, Ekim-Kasım ayında büyük bir yol kat edeceğimizi, iki yılını dolduran dünyadaki sürecin öyle ya da böyle sadece havacılık alanında değil tüm diğer sektörlerde de açılmayı sağlayacağını, bizim zaten kırmızı listeden çıkartılacağımızı da düşünecek olursan, bu da iki bin yirmi ikinin Şubat-Mart ayında ilk ilanların verilmeye başlaması ya da eski süreçteki insanların alınmaya başlaması, onların devamlılığının gelmesi, önümüzdeki sene bu tarihlerinde de hızlandırılmış, artık rayına oturmuş bir şekilde zaten C R M sürecinin devamı anlamına geliyor. Bu da senin hazırlanman için tam bir senelik süreç demek. Bir sene çok hızlı geçer. Kendi mesleğinle ilgili çalıştığını söylüyorsun. Kendi birlikte çalıştığın gruplardan bahsediyorsun. Diğer alanlardan, K P S S ve benzeri şeylerden bahsediyorsun.
Hı hı.
Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde zamanın oldukça azalıyor. Şu an bugünkü şöyle bir temel değerlendirmene baktığımda daha havalimanlarının kodları ya da Türk havalimanlarının kodları ya da en azından, e, hava yollarının düşündüğünde <laughs> uçuş kodları konusunda bile daha basit, primitif, e, seviyede daha bilgilerim bile yok. Anlatabiliyor muyum? Bu da çok uzun süre, çok çok uzun süre okuma anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu da çok hızlı bir şekilde zaten bu senenin, bir senenin geçeceği anlamına geliyor. Anlaştık mı?
Evet.